İmer Özer, çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür
Şimdi Arel Üniversitesi e, öğretim e, görevlisi Cüneyt Dirican'a geçeceğiz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza Cüneyt Bey.
Merhabalar Serpin Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Havalar ısınmaya başladı. İnsanlar böyle hani dışarı çıkmak için bir heyecanla bekliyor. Önümüzdeki günlerde bu heyecan daha da artacak. Bunu e, dizginleyebilecek miyiz onu bilemiyorum ama yani bu havalar ısındığında acaba bu pandeminin ikinci dalgası gelir mi? Ekonomiye bunun e, yansıması nasıl olur? Öncelikle buradan başlamak istedim.
Şimdi e, burada tabii farklı iki tane görüş var. E, bir tanesi şu, e, öncelikle bizim e, bu virüsle yaşamaya alışmamız gerekiyor. Yani normal diğer grip e, virüsleri gibi, yani bundan evvelki yaşadığımız SARS, MERS veyahut da domuz gribi. Bunun farklı olduğu taraf yayılma hızının daha fazla olması. Ama aynı